Koleksiyonerliğe ben ilk çizgi romanlarla başladım. Icardi'nin elinin değdiği, imzaladığı bir kart veya onun Galatasaray'daki varlığını simgeleyen bir ürün bence çok değerli. Ben Galatasaray'ın son iki şampiyonluğundaki yolculuğunu Mythos'un kartları üzerinden okuyabiliyorum. Paket açmak benim koleksiyonerlik yöntemim değil. Adım Tanju Baran, öğretmenim ve sinema yazarıyım. Aynı zamanda koleksiyonerim. Koleksiyonerliğe ben ilk çizgi romanlarla başladım. Hala da çizgi roman topluyorum. Şu anki kuşak belki çok hatırlamaz ama ben de ucundan yetiştim. Texas, Zagor, Tom Mix, onlarla başladım. Ta ki annem evde biriktirdiğim çizgi romanları sobada yakıncaya kadar bir ara vermiştim. Ama o dönemde e, ufak tefek kartlar da alıyordum, sporcu kartları. E, kartlara çok sonradan başladım ama esas başlatan çizgi romanlar. Ya ara ara alıyordum, düzenli olarak e, çok almadım ama beş altı yıl öncesinden itibaren düzen toplamaya karar verdim. Ondan önce ara ara alıyordum sadece. Profesyonel olarak veya bir hobi olarak e, düzene oturtmam pandemiden bir iki yıl öncesi. Aslında N F T devrimiyle beraber biraz daha tekrar kartlara yaklaştım. Çünkü Türkiye'de toplamak zor oluyordu. Benim kartlardan biraz uzak durma sebebim e, emek istemesiydi. Dışarıdan getirtmek, bulmak Türkiye'ye çok az geliyordu Mythos öncesi dönemde. Yani çok eski bir dönem değil ama Mythos öncesi sonrası diye ayrım yapabiliriz bence. Artık kartlara erişebiliyoruz. Ben erişmeden, Mythos gelmeden birkaç yıl önce tekrar yavaş yavaş ısınmıştım. iki bin on dokuz yirmi gibi N F T'ler hayatımıza girdiğimizde, girdiğinde şöyle bir şey oldu. Yani Amerika'daki, işte New York'taki bir çocukla ben eşitlendim. İkimiz de aynı bilgisayarımızdan, telefonumuzdan, aynı kredi kartımızla aynı anda bir koleksiyon ürününü elde edebiliyorduk dijital olduğu için. Çünkü e, eskiden fiziksel bir şeyi getirmen çok zordu. Daha sonra Mythos açıldığında yine benzer bir eşitlik oldu. Çünkü Mythos yurt dışından getirmek zorunda kaldığımız ürünleri, Topps'ın ürünlerini olsun veya benzer koleksiyon ürünleri veya bir Star Wars filmi dizisi çıktığında onun koleksiyon ürünlerini ben yurt dışından getirmek zorunda kalıyorken ve buna harcayacağım emeğe, paraya, zamana değmiyorken Mythos aynı şekilde yine kredi kartımla siteden girip aynı sipariş verip evime gelebiliyordu. Yani benzer süreçte oldu. Mythos bence çok büyük bir boşluğu doldurdu o açıdan. Türkiye'de çok az koleksiyoner vardı. Koleksiyonerlik çünkü zordu. Hem maddi hem manevi açıdan. Fakat şu an epey kolaylaştı. Son birkaç yılda başlayanlar bence çok şanslı.
Bir hiperenflasyon çağında yaşıyoruz. O yüzden bence rakam konuşmak, kendim alırken rakam olarak bakmıyorum. Maaşıma orantılayarak bakıyorum. Yani ben maaşımın bu ürüne ne kadarını verebilirim? Yüzde birini mi? Yüzde yüzünü mü? Buna göre bir ürün alıyorum. Maaşımın tamamını verip aldığım ürünler oldu. Yani o ayki maaşımın tamamını. Yani bu maaş beş yıl önce beş bin lira, beş yıl sonra belki iki yüz elli bin lira, bilmiyoruz. Rakam değerinden ziyade benim kendi emek harcayarak, iş yaparak kazandığım bir para var. O emeğimin aslında ne kadarını bu ürüne ayırabilirim? Tamamını verdiğim ürünler oldu. N F T olarak e, aldığım N F T'ler vardı. Yani Top Shot'tan aldığım N F T olmuştu. Kartlara şöyle, kartlara da o ay bütün maaşımı verdiğim oluyor. Olduğu zamanlar oluyor. Yani o ayki bütün maaşımı karta yatırdım. Ama tek bir ürüne değil, bölerek. Yani Gal- mesela Galatasaray'ın almayı düşündüğüm imzalı kartları var sitede, Mitos'ta. O ay bunların yirmi tanesini aldığım dönemler oldu. Yani tek bir üründen ziyade aylık maaşımın ne kadarını verdiğim sorusu bence önemli. Tamamını verdiğim tek bir ürüne veya birkaç ürüne de olduğu zamanlar oluyor. Bunu önermiyorum tabii kimseye. Sonrasında birkaç ay zorlandığım oluyordu. E, sattığım şöyle, e, Arda'nın kartlarında kart olarak en yüksek bedele onu satmıştım. Yani Arda'nın ilk çıktığı rookie kartlarından üç farklı Arda kartımız vardı. Her birinden onar tane vardı. Yani toplam otuz kartın dokuz veya on tanesini ben almıştım o dönem. Yani Marketplace'ten, Discord'dan toplayarak almıştım. Onlardan iki tanesini, birini yirmi beş bine, birini on bine satmıştım. Yani ben o iki sattığım karta bin liradan aşağı bir para vermiştim. otuz beşe vermiştim. Yani X olarak en yüksek o olabilir ki yedi tanesi veya sekiz tanesi hala duruyor. N F T olarak da yine tek bir ürüne bin dolar verdiğim oldu. Şimdi bence hype varsa satmak lazım. Yani son Netflix'e Golden'in ikinci sezonu da geldi. Orada da benzer. Yani koleksiyonerlere bir event varsa, Titanic'in batışının yüz yirminci yılı veya yüzüncü yılında Titanic ürünlerinin zirve yapacağını düşünüyorlar ve Titanic'ten çıkartılan, çıkartılan koleksiyon değeri olan ürünleri yüzüncü yılda satmak onlar için bir hedef alıyor. Kendi koleksiyonerlerine de bunu öneriyorlar. Yani e, sembolik bir e, Maradona kartını doğduğunun ellinci yılında veya ölümünün yıl dönümünde veya işte Türkiye ile ilgili sembolik tarihlerde bir ürünü satmak e, mantıklı oluyor. Bu da şu demek, yani bir ürün hype'landığı zaman bence elden sıkıp çıkarmak mantıklı oluyor ama ben koleksiyoner olarak yaklaştığım için çok elim gitmiyor. Yani oradaki elimde fazla olduğu için satmıştım. Yani daha bir iki tane örnek olsaydı satmazdım.
Pandemi yine Mythos'un Türkiye girişi öncesi ve sonrası diye ayırıyorsak pandemiyi de bence net bir ayırmak lazım. Çünkü koleksiyonerlik bir Anglo-Sakson hobisi, bizlik bir şey yok. Yani koleksiyonerlik bize çok uzak bir şey. Yani, e, özellikle Amerika tarafında ki Panini İtalya merkezli, e, bir şirket ve başlangıç noktası İtalya olmasına rağmen bu tamamen Amerika'ya özgü bir hobi. E, Amerika'da da, e, yüz yıl öncesinde çok rahat götürebiliyorsun ama bin dokuz yüz ellilerden itibaren çok planlı, düzenli bir, e, koleksiyon dünyasından söz edebiliriz. Onlar için de pandemi öncesi ve sonrası çok büyük değişken. Çünkü pandemide, e, rakam olarak koleksiyon dünyası çok çılgın bir, e, yani enflasyonist baktığımızda iki bin kırkta ulaşması gereken bir değer varsa buna iki bin yirmide pandemi döneminde ulaştı birçok koleksiyon ürünü kart. Bence onun sancılarını yaşıyoruz rakam olarak. Çünkü pandemide satılan, e, top fiyatlara kolay kolay belki on yıl, belki yirmi yıl sonra veya ikinci bir pandemi yarın olur bilmiyorum. Herkesin evine kapandığı bir dönem olur, dönem olursa ancak erişebiliriz. Bunun sancıları var. E, çünkü o dönemde, e, orada alınan kartların ikinci satışları çok düşük fiyatlara satılıyor. Yani Amerikan futbolunda, e, çok hype'lanan bir quarterback'in kartı yüz bin dolara satılmışken şu an üç yüz dolara alıcı bulamayabiliyor. Yani bunun bir rakam olarak bunun bir sancıları var. Ama şöyle bir etkisi oldu. Pandemi döneminde kullanıcı sayısı çok arttı. Ya koleksiyoner sayısı çok arttı. Pandemi döneminde buna hobi olarak başlayıp devam eden kişi sayısı bence yurt dışında da çok. Bir yandan da N F T dünyası aslında N F T'lerle kartlar birbirinin rakibi gibi görülüyor ama bence çok takım arkadaşlar. Çünkü birini yapan diğerini de yapabiliyor. Geçişkenlik de çok. Birbirlerini beslediklerini de düşünüyorum. Çünkü N F T'lerden karta, karttan N F T'ye geçiş de var. Bence pandeminin e, kullanıcı sayısı ve koleksiyoner sayısı olarak çok büyük faydaları oldu ama e, kart ekonomisini e, derinden sarstı. O kolay kolay toparlanmayacak gibi duruyor. Geliştiren bir şey, mesela ben e, Utah Jazz'la ilgili hiçbir fikrim yoktu. E, N B A Top Shot sonrası Utah Jazz taraftarı oldum. Çünkü <laughs> hiç şampiyonlukları yoktu. Çok iyi bir, ilk başladığında çok iyi bir kadroları vardı. Onların e, galiba normal sezonda ikinci bitirmişlerdi. Neredeyse bütün maçlarını dahi izledim. E, Sorare benim e, fantezi N B A olarak geçiyor ama N B A ile bağımı çok kuvvetlendirdi. E, yine e, Mythos'tan aldığım kartlar Galatasaray'la olan bağımı kuvvetlendiriyor. Çünkü ara ara silmek için dahi olsa açtığında e, o gün statta izlediğin golün kartını, imzalı kartını görmek aslında e, koleksiyon temelinde şöyle bir şey var. Senle tuttuğun kulüp veya e, sinemada da biraz benzer. Star bir oyuncu seversin. Yani atıyorum e, Kemal Sunal'ı çok seversin. Kemal Sunal'la seni birbirine bağlayan arada küçük bir e, Kemal Sunal'ın elinin değdiği bir ürünün olması veya imzaladığı bir ürünün olması bence çok kıymetli. Aynı şekilde Icardi'yi çok seviyorsan bence Icardi ile olan bağını e, o Icardi'nin elinin değdiği, imzaladığı bir kart Veya onun Galatasaray'daki varlığını simgeleyen bir ürün bence çok değerli ve kesinlikle hem taraftar olmadığın bir takımın veya ilgi duymadığın bir branşa ilgi duymanı sağlayabiliyor ya da zaten taraftar olduğun, zaten sevdiğin bir oyuncuyla olan bağını kuvvetlendiriyor. Yani Mythos öncesinde bence e, Türkiye'de e, koleksiyonerlik yapan, yani kart koleksiyonerliği özelinde söylüyorum. E, çizgi romanlar hep geliyordu. E, kart koleksiyoneri olan kimselere ben saygı duyuyorum. Çünkü gerçekten emek istiyor. Zordu. E, bulup getirmek, eBay'den, yurt dışından getirmek de zordu. Yurt dışına gidip alıp bunu getirmek, muhafaza etmek ve bunun devamını sağlamak da zordu. Ama bence biraz daha kolay. Ee, Biraz kolaylaşan her şey de kıymetini yitiriyor. Belki marketplace öncesi takas daha zordu. Bir şey, ürün alıp satmak zordu. Yani Mythos'un marketplace açılmadan önce biz şey diyorduk. E, Açılsın hani bir an önce daha rahat satıp alalım diyorduk ama onun da ben çok iyi olmadığını gördüm. Çünkü bir şeyi ne kadar kolay alabiliyorsan o kadar kolay satabiliyorsun. Bir ürüne ne kadar kolay erişiyorsan o kadar kolay elinden çıkartabiliyorsun. O önceki dönemde, yani Mythos öncesi ve pandemi öncesi dönemdeki koleksiyonerlik bence daha sağlıklı. Şu an biraz daha kendim koleksiyoner tarafından baktığım için daha metalaştı, ticarileşti. Yani biri sırf satabilmek için ben işte Mertens'in e, şampiyonluk kartını almak istiyorum ama Galatasaray'la veya Mertens'le bağ kurmamış biri de onu benden önce alıp bana satmak veya bir başkasına satmak için sırf alsat için de bu da bir yöntem. Ama ben koleksiyoner olarak bunu söylüyorum. E, bu da biraz e, bir sorunlar yaratabiliyor. Şöyle, ben Galatasaray'ın son iki şampiyonluğundaki yolculuğunu Mythos'un kartları üzerinden okuyabiliyorum. Hafta hafta ne olmuş? Hangi oyuncu, yani hatta şeyi öyle fark etmiştim kartlara bakarken. Kerem'in asist kralı olduğu bir sezonda, yani ya iki önceki sezon, ilk kartta baktım, Kerem Aktürkoğlu'nun sezondaki ilk asisti on dokuzuncu veya yirminci haftada yapmış. Yani bu bile benim Galatasaray'la kurduğum bağı geliştirmenin yanında sezonun, yani hem Süper Lig'in hem Galatasaray'ın tarihini kartlar üzerinden okumamı kolaylaştırıyor. Sinema için de benzer bir düşüncem var ki burada ara ara Erdinç Bey'i rahatsız ediyorum. Yani festivaller üzerinden Antalya Film Festivali'nin iki bin yirmi dört yılında yarışan filmleri, Adana Film Festivali'nin iki bin yirmi dört yılında yarışan on filmiyle ilgili bir kart üretip bunu yönetmenlere, oyunculara imzalatıp ileride nasıl ki Kerem'in kaçıncı haftada işte Torreira'nın üçüncü yılında ilk golünü ben hatırlamayabilirim ama yirmi yıl sonra o karta baktığımda üçüncü sezonda ilk golünü attığını görebileceğim. Aynı şekilde o kartlara bakarak da iki bin yirmi dört yılında Adana'da bir çırpıda hatırlayamadığım veya ne olduğunu bilemediğim, kim ne ödül aldı, bunların bizde kaydı da çok tutulmuyor. Yani hafızamızda yer etmiyor ama bu kartlar sayesinde yer edebileceğini düşünüyorum. Yani bence kart koleksiyonculuğundan sinemaya uyarlayabileceğimiz şeyler var. Bu da aradaki bağları kuvvetlendiriyor.
Ben şunu çok isterim. Mesela çok e, Nuri Bilge Ceylan film çekiyor. O filmdeki e, oyuncuların e, objelerine, ceket olur, şapka olur, e, filmde görünen bir saksı olur, fark etmez. Filmin iç dünyasında anlam taşıyan bir ürünün koleksiyoner olarak elde etmeyi isterim. E, kart e, yani Mythos bünyesinde olur, dışarıda olur. Bunu yapan e, bir şirket olsa ilk müşterisi benim. Ama kimse bunu yapmayacaksa kendim onu bir şekilde elde etmek, korumak, yapmak istiyorum. Yani şey çok isterim. E, bir oyuncunun giydiği elbisenin peçli kart olarak karşıma gelmesini çok isterim. <laughs> Yani sadece forma peçi olarak düşünmek istemiyorum. Daha geniş. Manevi olarak dediğim gibi Galatasaray kartlarının çoğuna çok önem veriyorum ama şeyler var. Kart alanında yine Arda kartları şu an değerli. N F T'lerim belli, topladığım N F T'ler var. Özellikle Top Shot'ta. Ee, onları set olarak, yani belki koleksiyonerliğe başlayacaklar da oradan başlayabilir. Rookie'ler her zaman değerli oluyor. Mesela Alperen'in ilk N F T'leri, daha çok Türk oyuncuların, e, N F T'lerini toplamaya şu an, e, Women N B A'de, e, Sevgi Uzun mesela forma giydi. Onun çıkan iki N F T'si var. E, onlara da sahip oldum. Daha çok manevi olarak bizi daha büyük bir arenaya bağlayan oyuncuların N F T'lerini veya kartlarını toplamak, ki Alperen'in kartlarını da toplamıştım. Onlara duygusal olarak biraz daha ekstra, e, bağlanıyorum diyebilirim. Kendi öğrencilerime, e, sınav karne hediyesi olarak kart veriyorum. Yani Mythos'un kartlarından da. Ya base kartlar ne işe yarıyor sorusunu kısa vadede ben net cevabını veremiyorum. Hani bir Breaks'e katılıyorsun. E, orada hedeflediğin kartlar var ama onun yanında hedeflemediğin sırf Breaks'ten gelen kartlar da oluyor. Ben bu base kartların çoğunu kendi öğrencilerime veriyorum. E, bence spora, çocukları spora yönlendirmek için, e, koleksiyon kartları çok iyi bir alan. İlk adım kendi bütçesine bakmalı. Yani bence, e, bir bütçe, bir para ayırmanız gerekiyor. Şimdi şu, burada iki ayırmamız gerekiyor. Biz genel olarak iki ayırıyoruz. Yani koleksiyoner misin? E, ticari mi bakıyorsun? Ama, e, ikisi birden de olabilir. Şunu kendim olarak şunu öneriyorum. Ya ben aldığım kartı, yani hayatım boyunca çalışıyorsun. Hayatın boyunca para kazanıyorsun. Tarlada çalışsan da, bir şirketin C E O'su da olsan da bir para kazanıyorsun. O parayı harcıyorsun. Bütün hayatın bununla geçiyor. Ve zaman çok hızlı geçiyor. Bence kendi günlük harcamasından bir kısmını kartlara harcamak hem koleksiyonerliğe iyi bir adım olabilir, hem de çok beklemediği ileride Çok ileride olabilir, çok yakında olabilir. Arda'da biz bunu altı ayda yaşadık. altı yılda olabilir. E, ticari kazançlar da elde edebilir. Ama bence ilk ticari olarak bak, baş, bakmasınlar. Bence starlardan şaşmasınlar. Nadir olandan şaşmasınlar. Mümkünse rookie'den şaşmasınlar. Bunlar ticari olarak baktığımızda uzun vadede daha çok kazandıran ürünler. Ee, Discord'da şu an bin beş yüz kişi var galiba. bin beş yüz iki bin civarı kişi var. İlk elli yüz kişiykenki halini daha çok seviyorum. Her zaman olduğu gibi. Yani sosyal medyanın da Twitter'ın da iki bin on dörtteki halini daha çok seviyorum iki bin yirmi dörde göre. E, ama şu var. E, bunun sadece Mythos üzerinde de değil. Koleksiyon yapıyorsan bunun medium'u Discord. Discord'da olman lazım. Yani Top Shot için de Discord'da olman lazım. N F L All Day için de Discord'da olman lazım. VeVe için de olman lazım. Animoka'nın bir ürünü için de Discord'da olman lazım. Yani Discord bizim koleksiyonerler için medium, ortam, iletişim aracı. Orada, orada dönüyor her şey. Bir şey merak ediyorsan Discord'dan sorup cevabını hemen alabiliyorsun. Haberleri, anlık haberleri oradan takip edebiliyorsun ve en önemlisi şu var. Size benzer insanlarla buluşturuyor. O yüzden Discord'da olmalarını öneriyorum. Daha sık katılıyordum ama şu an az sık katılıyorum. Şunu, şunu tercih ediyorum. Katılmama sebebim şu. Paket açmaya çok inanmıyorum. Yani paket açmak benim koleksiyonerlik yöntemim değil. Büyük bir e, havuz içerisinde değerli bir balık yakalamak için sürekli çaba göstermek benim için yöntemim değil. Yani Torreira'nın bir kartı çıktı, Mertens'in bir kartı çıktı, Semih Kılıçsoy'un bir kartı çıktı, Dzeko'nun bir kartı çıktı. O kartın imzalı mı, değil mi, numaralı mı, base mi, hani fark etmiyor. Fiyatı belli, yani alacağım yer belli. Bilinene yönlenmek, yönelmek istiyorum. Yani e, hiç istemediğim ama değerli olan bir ürünü yakalamak için bir X açmayı çok tercih etmiyorum. O yüzden e, çok az katılıyorum. Yani biraz bir eksi şey görüyorum yani. Kumar gibi görüyorum. Bilinmezlik. O bilinmezliği sevmiyorum. Ben koleksiyonumu bildiğim şeyler üzerine oluşturmayı tercih etmiyorum. Bir X'lere çok az katılıyorum. Bir X'in şöyle bir avantajı var. Birçok koleksiyon ürünü aşırı maliyetli. Bir kişinin altından kalkamayacağı maliyetler. Yani bir kutunun içerisinden almak istediğiniz ürün var ama kutu iki bin dolar. Bireysel olarak bunu alma şansın yok. Ama Birex sana şu imkanı veriyor. Kolektif olarak bir kişinin erişemeyeceği bir şeye erişiyorsun. Yani otuz kişi birleşiyorsunuz aslında. üç bin liralık bir ürüne otuz kişi birleşiyorsunuz, yüz elli lira veriyorsunuz ve otuz binlik, üç binlik parçasından yüz liralık bir hissem var. Yani bu kolektif çabanın ürünü olarak Birex'i çok destekliyorum. Olması gerekiyor. Yani erişilebilir olmayan ürünleri erişilebilir kılıyor. Bu açıdan Birex büyük nimet. E, Mythos'un yaptığı Birex'ler Mythos öncesi ve pandemi öncesi dönemde erişemiyoruz dediğimiz şeylerden biri de bu Birex'lerdi. Ve dünyada Birex çok popüler. Ee, ve daha da popülerleşeceğini düşünüyorum. Çünkü koleksiyon ürünleri pahalılaştıkça bir kişinin e, karşılamış, karşılamayacağı noktalara geldikçe Brex'e yönelim daha da artacak. Ben sadece kişisel olarak tercih etmiyorum ama Brex bence büyük hizmet. Özellikle pahalı ürünlere erişmek için. Yani sinema tarafında çok isterim bireysel olarak ama karlı görmediğimi söylemiştim. O açıdan Mythos'un zarar etmesini istemediğimden oraya yönlenmesini istemiyorum. <laughs> Çünkü e, hem e, karmaşık bir alan. Şunu e, yani çok başındayız. Bence herkes kullanıcı olarak ben de, yani Mythos'ta çalışan olarak sen de, Mythos'un ortağı olarak da herkes bu yolun aslında çok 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 çok, yani yurt dışındaki muadillerine bakıyorum, inanılmaz başındayız ve Türkiye'nin potansiyeline ben e, inanıyorum. Çünkü çok kalabalık bir nüfusumuz var, genç nüfusumuz var. Ee, ekonomik açıdan çeşitli zorluklar çektiğimiz için e, kart koleksiyonculuğu emeğini korumak için, yani emeğinin karşılığında elde ettiğin parayı, maaşı e, koru, e, değer olarak koruyabilmen için de bir yöntem. E, o yüzden daha çok başında olduğumuzu ve Mythos'un hem Türkiye'de hem globalde çok büyüyebileceğini düşünüyorum. O yüzden şu anki e, Mythos'un kullanıcılarını ben hala e, erken kullanıcı, early adopter olarak görüyorum. Yani şu an Discord'daysanız, Mythos'tan ürünler aldıysanız bence uzun vadede yatırım tavsiyesi olmasa da doğru bir yatırımın e, ilk adımını atmış oluyorsunuz. O yüzden e, bir kıyafet azalıp sevdiğiniz oyuncunun imzalı veya numaralı bir kartını almayı önerebilirim şu an. Mythos'a da buna devam etmeyi, yani Mythos'a öneri olarak da kullanıcılara bu imkanı uygun fiyatlarla ve uygun şartlar altında ulaştırmayı devam etmelerini, bundan geri atma, adım atmamalarını öneriyorum.